Bu Elif Eslem'i bulamıyorum arkadaşlar. Elif Eslem'in sesi geliyor, kendisi gelmiyor. Şu koltuğun arkasına bir bakayım. Bakıyorum. Burada yok, babasının çantası var. Şurada da bir çiçek. Bakayım. Sadece çiçekler var. Şu perdenin arkasında olabilir mi acaba? Ah, burada da yok. Şurada bir ses geliyor. İnanmıyorum. Ali'cim ablan nerede? Orada mı? Bakayım, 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 bakayım. Bir ses geliyor Ali Ecmel, sessiz ol. Ben bir mutfağa bakayım. Mutfaktan mı geliyor acaba ses? Bakayım, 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 bakayım. Mutfak. Mutfağa bakayım ben, mutfağa. Galiba mutfaktan geliyor bu ses. Bakalım. Ali Ecmel bunu sürmüş olabilir mi en son? Nerede acaba? En son mutfakta görmüştüm ben onu. Bakıyorum. Ah, burada da yok. Kapının arkasında olabilir mi acaba? Ah, kapının arkasında da yok. Peki nerede? Bence bu salonda en son. Dur dur dur. Evet, sanki göreceğim şimdi. Sanki. Evet. Ah, burada bir bebek var. Bu bir işaret mi acaba? Sanki şuralardan bir ses geliyor. Elif Eslem. Neredesin? Ah. Ali Ecmel nerede acaba?
Ha?
Nerede acaba?
Ha?
Şuradan bir ses geliyor. Şurada olabilir mi acaba?
Da.
Bu oyuncakların haline. Bütün oyuncaklar dışarıya çık. Ah ah. Bir şey kıpırdıyor. Bütün oyuncaklar mı canlandı acaba? Ali Ecmel. Ay, inme oraya sakın Ali Ecmel. Sakın inme Ali Ecmel oraya. Aa! Ve buradaymış.
Ay.
Ya senin nasıl aklına geldi oraya saklanmak?
İlacım da koltuğun arkasında.
Oraya mı sakladın? İlaç içmemek için mi yoksa?
Ne?
İnanmıyorum. İçmezsen iyileşemezsin.
İçiyorum ama. Nene.
Ah.
Nene.
Ah. Bir tane daha saklanıyor. Biri daha oraya. Ali Ecmel de mi saklanıyor yoksa? Hadi Elif Eslem, sen saklasana onu.
Ne?
Kapat hadi kutusunu.
Kime?
Ali Ecmel'e. Eğil Ali Ecmel, sen de saklan.
Eğil, eğil Aliş. Eğil, eğil öyle değil.
Ah, Ali Ecmel de mi yok oldu?
Böyle. Böyle eğil.
Ah.
Böyle. Ters eğil. Eğil, eğil, eğil. Elini çekmiyorum.
Elif Eslem şimdi Ali Ecmel'i saklıyor. Ah.
Aliş öyle yapma. Öyle yapma abla.
<laughs> Ne yapıyorsun Elif Eslem? Korkar kardeşin, o daha küçük. Şimdi sen ilacı nereye sakladın onu söyle bakalım. Nereye?
Hangi koltuğun arkası? Ver onu çabuk bana, içmelisin çünkü. Ver onu bana, içmelisin çünkü. Hii, bir de biberonun içine saklamış. Getir onu çabuk, burnuna sıkalım. Getir onu çabuk, burnuna sıkmamız gerek. Ver onu bana, burnuna sıkmamız gerek. Ah, Ali Ecmel de kardeşini koruyor. Ver. Heh, kendi sıkabiliyor musun? Bravo sana. Onu da. Şimdi burnunu ama peçeteyle almamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bunu başardık. Elif Eslem kendi spreyini kendi sıktı. Görüşürüz.
Anne bir daha.
Bir daha mı saklanmak istiyorsun?
Evet.